Futbol Muhabbeti YouTube kanalından herkese merhabalar sevgili dostlar. Ben Günay Esentürk. Evet, e, Fenerbahçe e, son dakikalarda gülmeye devam ediyor. E, skor tabii ki de iki bir. Galatasaray bu karşılaşma, Galatasaray taraftarı en azından bu karşılaşmada acaba bir puan kaybı gelebilir mi diye düşündü ki e, ilk yarıyı da güzel bir e, skorla kapatmıştı e, Başakşehir ama e, istenilen olmadı. Galatasaray taraftarının e, isteği olmadı. Sizlerle birlikte bu oyunu değerlendireceğiz. Ardından Galatasaray'ın yine şampiyonluk e, ihtimallerini konuşacağız. Tabii hakemlik bir şeyler var. Var mı? Var. Konuşabiliriz onu ilerleyen dakikalarda. İbrahim Kağan da bugün de kırmızı jokerini çektiler demiş. Hep onlardan yana. Ama sorsanız e, onlar mağdur. Onlar sıkıntı yaşıyor. Galatasaray kullanıyor. Bence öyle bir şey yok. Galatasaray kullandığı falan yok da Galatasaray kullanıyor diyen e, arkadaşlar da var ise Fenerli arkadaşlar, onlar da art niyetlidir. Onu da e, eklemek isterim. Hani şunu söyleyeceğim sevgili dostlar. Açık ve net söylüyorum. Bak açık ve net söylüyorum. Fenerbahçe'nin bu oyunu bu şampiyonluk için yeterli olduğunu düşünmüyorum. Yani benim kanaatim bu. Siz bana katılırsınız, katılmazsınız. Her hafta itekleyerek giden bir Fenerbahçe var. Her hafta rahat rahat kazanan, inşallah böyle duvara da vuralım, rahat rahat kazanan bir Galatasaray var. E bu durum tabii ki de Galatasaray taraftarları tarafından da biraz rahatlık seviyemiz e, olduğunu da düşünüyorum ama çok da rehavete kapılmamamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bir Fenerbahçe var. Hakem takdir haklarını hep onlar tarafından kullanıyor. Hep o şekilde kullan, kullanıyor. E Galatasaray'a baktığımız zaman da hakem takdir hakları da hep rakip tarafından kullanılan bir hakem e, performansları da var. E bugüne baktığımız zaman e, şimdi tam e, istatistiksel verilerine de bakacaktım. Başakşehir'e sekiz dokuz tane sarı kart çıktı sevgili dostlar. Yani çıksın, verilsin vesaire ama Fener, e, Fenerbahçe'nin yine söylüyorum şampiyonluk oyunu oynadığını zannetmiyorum. Nereye kadar gidebilir? Bilemiyorum. Onu da bilemiyorum. Sorun yok ama Galatasaray'ın önce Karabük'ü yen, e, Karagümrük'ü yenmesi, ardından Beşiktaş'ta deplasmanından da üç puanla ayrılmasının ardından ben Galatasaray'ın bu saatten sonra e, şampiyonluğunu bırakacağını düşünmüyorum ama ne olur ne olmaz. Derbilerin biliyorsunuz ki e, favorisi olmaz. Derbilerde sürpriz de yaşanabilir. Galatasaray öncelikle ne yapacak? E, Karagümrükspor karşılaşmasına e, odaklanacak. Ardından şampiyonluğu isteyecek. Sevgili dostlar, şu an hemen bakalım izleyenlerimizin yorumlarına. Sizlerin yorumları da bizim için önemli. E, ne yapalım? E, yorum okuyacağız. Yorumlara başlamadan önce güçlü bir like ile başlarsak se- sevinirim. Like bizim için önemli diyorum. Like atalım sevgili dostlar. Evet. E, Maximilian dört tane e, yıldız göndermiş. dört yıldız göndermiş. Fener, e, Fener'e son sek- maç sekiz atarız. Beşiktaş'ın rekorunu kırdırtırız demiş. E, Wilka bin dokuz yüz beş Wilka yayınlar demiş. Teşekkür ederiz. Mert oyunu Emre Belözoğlu verdi. Açık açık verdi. Ayıp ya, takımı e, tel tel döküldü. Hala değişik yapmadın. Ayıp ayıp demiş. on e, kişi kalmayı mı bekledin demiş. Bunu da konuşuruz. Bugün de kırmızı kart jokerini çektiler demiş. Ben penaltı e, pozisyonu var mıydı orasını bilmiyorum ama bir tane pozisyon vardı ya ilk yarıda. Belki o pozisyona Fenerbahçe lehine bir penaltı verilebilir. Fenerbahçeliler de bir hayli paylaştı. Onu da diğer verilen penaltılara, haksız penaltılara saysınlar diyorum. Çok fazla haksız penaltı aldıklarını düşünüyorum sevgili dostlar. Onu söyleyelim. E, durumlar vahim demiş. Ben durumların çok e, vahim olduğunu düşünmüyorum. Okan Buruk Ligli arkadaşımız aynı zamanda kanala kat, e, katıl üyemiz. E, sakin olun şampiyon Galatasaray demiş. Yani biraz tabii ki sakinlik lazım Galatasaray taraftarına. Onu söyleyelim. Sakinlik önemli. Biraz sakin olacağız. Biz maçlarımızı kazandığımız sürece Galatasaray şampiyon. Önemli olan bu. Bunu idrak etmemiz lazım. Karşı taraf istediği kadar çamura yatsın. Sen kazandığın sürece, sen e, bu şekilde oynadığın sürece seni bu, bu ligde yenebilecek takım yok. Yenebilecek takımın da çıkacağını zannetmiyorum. Yeter ki sen bu oyunu, dünkü oyunu, dünkü güçlü oyununu sürekli oyna. Yani her karşılaşmada bir bakıyoruz istatistiklere, yirmi tane şut atmışız, yirmi beş tane şut atmışız. Peki Fenerbahçe ne yapmış bu, bu karşılaşmada? Hemen bakalım. Başakşehir tabii e, kırmızı kartlar da gördü e, sevgili dostlar. Şöyle bakalım. Kırmızı kart, bir tane kırmızı kart. E, Ömer Ali Şahiner en son dakikada da gördü. Evet, iki kırmızı kart gördü sevgili dostlar. Onu da hatırlatmış olalım. Şimdi bakalım Fenerbahçe'nin de bu karşılaşma üzerinde yirmi tane şut attığını, beş tane isabetli şut olduğunu görüyoruz ki e, Başakşehir bu ligin artık böyle iyi takımlarından olduğunu da düşünmüyorum. Başakşehir bu, e, bu ligde artık herkesin yenebileceği bir rakip haline gelmiş durumda. Ama şöyle bir durum da var. Biz bu Başakşehir'i e, kendi sahasında yedi tane atmış bir takımız. Yani bir de e, kupa maçı var. Kupa maçında da maalesef istediğimiz sonucu alamadık. Elendik. Ama sonuç itibariyle ligde biz bu takıma yedi tane attık. Hiç zorlanmadan. Diğer taraftan Fenerbahçe'ye bakıyorsun. Her hafta zorlanan bir Fenerbahçe var. Her hafta bir şekilde hakemlerin itmesiyle e, bir şekilde e, penaltılar, fauller vesaireler aldıktan sonra kazanan bir Fenerbahçe var. Bunu da e, es geçmemek lazım diye düşünüyorum. Bu arada sevgili dostlar, yüzyılın kazığı diyebilir miyiz ya e, Jayden Oosterwolde için? He? Neler söylersiniz Oosterwolde için? Onu da so- size sormuş olayım. Şampiyonluk oyunu o, oynamıyor ama oyunlar oynuyor demiş. Ee, Günay abi bize karşı herkes Bayern Münih, Fener'e karşı herkes köy takımı, sözde Galatasaray kullanıyor demiş. Evet.
Utku, Utku ne demiş? Ağır söverim demiş. Ağır söversen ben de ağır söverim. Utku. Ben boş konuşmam. Neyse şu abone olmayanlar bize mesaj yazamasın. Ben onu açmayı unuttum ya. Özür dilerim. Abone olmayanlar bize mesaj yazamasın. Onu şöyle bir beş dakikaya çekelim de beş dakika boyunca burada ağlasın. Oradaki vatandaş e, Utku Özsoy galiba farklı takım taraftarı. Söylediklerimizden de e, çok fazla hoşnut değil. Bırakın hoşnut olmasın. Fenerbahçe e, taraftarı çok güzel bir şekilde uyutulduğunu düşünüyorum. Çok güzel bir şekilde uyutulmaya da devam ediyor. Bu oyun onları şampiyon yapmayacaklarını aslında anlaması gerekiyor bir Fenerbahçeli. Şimdi açıkçası hep bu şekilde bu tarzda bir e, şunu da alalım. Bu tarzda bir e, maçtan çıkınca şu yorumları hep yaptım. Hep de söyledim. Biz Galatasaray olarak bir karşılaşmada böyle oynayıp kazansak ben eleştiririm. Biliyorsunuz benim huyum. Her zaman eleştirdim. Ben kazandığımız karşılaşmada da Galatasaray'ı, Okan Buruk hocamızı eleştirdim. Eleştirmemiz gerekiyorsa. Övmemiz gerekirse övüyoruz. Eleştirmemiz gerekiyorsa da eleştiriyoruz. Kimseye de çamur atmıyoruz. Eğer çamur atmamız gerekirse atarız. Hakem konuşmamız gerekirse hakemi de konuşuruz. Eleştirmemiz gerekirse hakemi de eleştiririz. Türkiye Futbol Federasyonu'nu da eleştiririz. Ama biz Galatasaray taraftarı olarak her zaman şunu söylüyoruz. Realist yaklaşıyoruz. Realist yaklaşıyoruz. Neyse onu söylüyoruz. Biz bu takım şampiyon olur dediğimizde inanarak söylüyoruz. Ama Fenerbahçeli arkadaşlarımız şu saatten sonra bu takım şampiyon olarak inan, inanarak şampiyon olur diyebiliyorlar mı? Ya gerçekten bunu soruyorum. Ben bir Galatasaray taraftarı olsam şu durumda ben şunu söyleyemezdim. Biz şampiyon oluruz diyemezdim ama Galatasaray'ın güçlü oyunu ve Fenerbahçe'nin bu oyununu gördükten sonra ben gönül rahatlığıyla Galatasaray'ın şampiyon olabileceğini söyleyebiliyorum. Evet. Tugay Aslan demiş ki Günay abi bu durumdan gerçekten rahatsız oluyorum. Bunlar neden e, puan kaybetmiyor abi? Galatasaray bile on dört maçta sonra tekledi, artık çıldıracağım. E sen kaybetmiyorsun, onlar da kaybetmiyor. Bu da sen, sen, sen nasıl kaybetmiyorsun, onlar da kaybetmiyor diyeceğim ama işte bazen iteklemeler oluyor ya, hep bundan bahsediyoruz. Mesela Musa Yıldız'la yapmış olduğumuz yayınlarda da dedik. Hep iteklemelerle birlikte bir yere gelmeye çalışan bir Fenerbahçe var. Bu iteklemeler nereye kadar devam edecek? Ee, işte orası muamma. Ha, bu karşılaşma için öyle itekleme falan oldu mu derseniz e, hani işte bir penaltı pozisyonu vardı, verilmedi. E, bir kırmızı kart pozisyonu var. E, ikinci sarıdan atılan e, Ahmet Tuğba atıldı. Tuğba atıldı. Bilmiyorum o kırmızı kırmızıya dönebilir mi diye. Çok e, ağır bir karar olduğunu da düşünüyorum. İşte burada tıkanıyoruz biz. En azından ben tıkanıyorum. Yani burada çok rahat çıkan sarı kartlar, kırmızı kartlar varken Galatasaray maçlarında bu rahat çıkan sarı kartlar, kırmızı kartlar neden çıkmıyor? Hani aklımdaki soru işaretlerinden en büyüğü bu.
En büyüğü bu. Bir tane kırmızı kart pozisyonu var. Evet, Muhsin Aslan hatırlattı. Doğru. Net kırmızı kart. Bileğe basan bir futbolcu vardı ama kim olduğunu hatırlamıyorum. Ee, bana hatırlatırsanız sevinirim. O pozisyonu bulabilirsem e, söyleyeceğim size. E, net bileğe basma. Bilek e, kısmına. Kaval kemiğine doğru bir basma vardı kırmızı kartta. O pozisyonda es geçildi. Yani sürekli es geçilen ve sürekli e, algı yapmaya çalışan bir Fenerbahçe var. Yani oyun olarak ben Fenerbahçe'nin şampiyonluk oyunu oynadığını düşünmüyorum. Maho A demiş ki Suat Arslanboğa kaç yıl sonra maç alıyor, ne güzel dünya değil mi demiş. Almaya devam etsinler. Hak ederek değil ama e, basında şampiyon olabilirler demiş. Olabilirler, orası bilmiyorum. Yani, e, ben şu anda mesela hemen Fenerbahçe maçlarına bir bakayım. Şöyle bir bakıyorum. En son karşılaşmalar. Ankaragücü itekleme. Başakşehir maçında zar zor alıyorsun. Ankaragücü itekleme. Olmayan bir penaltıyı verdiler biliyorsunuz ki. Karagümrük maçı itekleme. Burada bir Kayserispor'u rahat yendiler. E, güçlü bir rakip gelince kendi sahasında dört tane yiyen bir Fenerbahçe var Beşiktaş'a karşı. Alanyaspor karşılaşmasında bariz hatalar oldu. Bunları hepimiz hatırlıyoruz. Ee, sonrasında gelelim. Ee, yine aynı şekilde Konyaspor karşılaşmasında bir kırmızı kart olmuştu biliyorsunuz. dört sıfır o karşılaşmayı aldılar. Adana Demirspor karşılaşmasını hepimiz hatırlıyoruz. Orada bile Adana Demirspor'a diş geçiremeyen bir takım vardı. Yani güçlü bir oyun yok. Az Fenerbahçe'ye dişini gösterirsen üç atarsın, dört atarsın. Beşiktaş az bir şey dişini gösterdi, dört attı. Ki on kişi. Bir de olmayan penaltı verildi. Olmayan bir penaltı verildi. Arda Güler'in pozisyonu. Ondan sonra gelinen o, o e, durum belli. Adil bir lig olsaydı Günay fark şu an on beş olmuştu. Olmuştu. Bizim çünkü çok fazla puanımız yendi. Bizim hani e, dönüp dolaşıp onlar diyor ya işte offside'ımsı yok, Sivasspor karşılaşması yok, bilmem ne. Ya sizin hangisini sayalım kardeşim? Ya zaten geçen haftaya git kardeşim ya. Ya zaten geçen haftaya git, olmayan bir penaltı aldın. Olmayan penaltıyla e, maç götürüyorsun. Nereye kadar gidecek bu? İşte Galatasaray taraftarı bunu düşünüyor. Nereye kadar gidecek? Bu durum nereye kadar gidecek? Ben bir yere gideceğini de düşünmüyorum. Hep son dakikalarda kazanıyor Fenerbahçe. Aslında alışık olduğumuz bir durum, değil mi? Farkındaysanız yani yıllardır Fenerbahçeler böyle, Fenerbahçe böyle hep son dakikalarda kazanır. Ve biz de son dakikalarda kazandığımız maçlar vardır. Ama bu son dakikalarda kazandığımız maçlar Fenerbahçe kadar değildir.
Fenerbahçe hep son dakikalarda kazanır. Mesela bugün ben şunu düşündüm. bir bir maç. E, dedim kesin on dakika uzatırlar. Allah'tan altı dakika uzattılar. Çok uzatmadılar ama o altı dakika içerisinde de golü de buldular. O da ayrı bir konu ama mesela on dakika uzatır diye bekledim. on dakikada uzatılmadı. Cinnet geçireceğim demiş Mert Demir. Cinnet geçirmeye gerek yok. Sakin olacağız. Biz Karagümrük karşılaşmasına pazar e, günü çıkacağız. Pazar günü Karagümrük karşılaşmasını alacağız. Sonrasında bekleyeceğiz sevgili dostlar. Bekleyeceğiz. Neyi bekleyeceğiz? Ee, Beşiktaş karşılaşmasını bekleyeceğiz. Beşiktaş karşılaşmasını bekledikten sonra göreceğiz neler olacak, neler olmayacak sevgili dostlar. Şimdi bakalım Fenerbahçe İstanbulspor'la oynayacak kendi sahasında. Hani o, oradan puan kaybederler mi? Çok zannetmiyorum. Ee, çok puan kaybı yaşayacaklarını zannetmiyorum. Yani İstanbulspor çok güçlü bir rakip olduğunu da düşünmüyorum. Mahoa, Adnan Januzaj kaçırınca hissettim böyle olacağını. Atacaktı. Bitecekti maç. Çok da net bir pozisyondu. Net pozisyonu kaçırınca böyle e, olabiliyor. Hani derler ya, bir jargon vardır derler ya, atamayana atarlar. Hakikaten öyle oldu. Atamayana attılar. Gelelim e, tekrar yorumlarına, yorumlarınıza bakalım. Yorumlarınız bizim için önemli. Onların tek konuşabildiği Sivas maçı var zaten. Biz saysak bitmez. Neyse artık bunları ne fararına gömmek farz oldu demiş. E, oyunu Emre Belözoğlu verdi demiş. Bunu bunu değerlendirdik yani yorumunu okuduk. Günay, ben maçı altı dakika kadar e, daha Valencia solda savunamayan Ömer Ali'ye bir sıfır iken golü atamayıp maçı bitiremeyen yedi sene önce Wonderkid Adnan Januzaj'a yazarım demiş. Ben de Adnan Januzaj'a yazarım. Bitireceksin. O pozisyonu yakaladığın an e, bitireceksin. E, ama şu anda tabii şimdi şöyle söylüyorum. Hani bu itekleme nereye kadar gidecek? Veya Fenerbahçe'nin bu oyunu nereye kadar gidecek diyorum ama şimdi orada müthiş bir kenetlenme oluştu. Yani orada pozitif bir durum söz konusu da olabilir Fenerbahçe'de. Bu tür durumlar e, takımlara pozitif olarak yansıyabilir. Burada bir e, puan kaybı olsaydı negatife dönecekti. Artık şampiyonluk umutları gidecekti. Bundan sonra maç kazanmak biraz daha zor olacaktı. Ama artık özellikle bu son dakika gol onları biraz daha e, kenetleyecektir. Dikkatli olmak lazım. Son karşılaşmaları da e, takip etmek lazım. Ama Galatasaray'ın en büyük eşiğinin şu iki maç olduğunu tekrar etmek lazım. Bir, e, Karagümrük karşılaşması alacaksın, işi bitireceksin. Ardından e, deplasmanda Beşiktaş'ı evire çevire güçlü oyunla oynadığımız güçlü oyunla alacaksın. Diyeceksin ki bundan sonra ne haliniz varsa verin. Ondan görün. Ondan sonra zaten beş karşılaşmamız kalacak. Bir tanesi de Fenerbahçe ile. E, ben özellikle bu iki karşılaşmadan altı puanla ayrılacağımızı düşünürsek şampiyonluğu çok vereceğimizi e, düşünmüyorum.
Öyle de olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi Galatasaray'a dönecek olursak Galatasaray'da e, futbolcular bir kere inanmış. Bunu net görebiliyoruz. Okan Buruk inanmış. En büyük e, avantajımız da taraftar inanmış durumda. Şu anda mesela ben yorumlara bakıyorum. Evet, burada büyük kanallar yayında olduğu için şu an çok fazla tercih edilmiyorum. Bunun da farkındayım ama benimle birlikte olanlara bakıyorum. E, hepimizin şampiyonluğa inancı tam. Biliyorum ki şu an beni izlemeyen e, Galatasaray taraftarlarının da şampiyonluğa inancı tam. Aslında Galatasaray'ı şampiyon yapacak olan e, durum da bu. Bir, taraftarın şampiyonluğa inanması. İki, futbolcuların, teknik ekibin inanması. Üç, yönetimin masada. Bakın üçüncüsü çok önemli. Masada maçları vermememiz gerekiyor. Yani algı operasyonlarına gelmememiz gerekiyor. En önemlisi aslında bu. Biz bir algı operasyonlarına gelmeyeceğiz. Net. Hakem operasyonlarına net gel- gelmememiz gerekiyor. Biz karşı, diğer karşılaşmaları alabilmemiz için. İki, sıralamayı değiştiriyorum. Taraftarın inanması, taraftarın şampiyon olması, olabileceğimize inanması ve takımın takımı desteklemesi. Üç, ve takımın ve teknik ekibin inanması ki takım ve teknik ekip bence e, inanmış durumda. Yani onu görebiliyoruz. Sonradan girenleriyle, yedek oturanlarıyla, ilk on bir oynayanlarıyla oynadığımız güçlü oyunla buna e, net söyleyebilirim. Murat Karatop Karagümrük maçında cezalı oyuncu vermezsek Beşiktaş'ı rahat alırız demiş. Şöyle düşünmek lazım. Fenerbahçe karşılaşmasını biliyorsunuz değil mi? Cezalı oyuncumuz yoktu mesela. Torreira'yı falan oynatabilirdik. Bir anda Torreira'yı kesti. Ne yaptı? Berkan'ı oynattı ve Galatasaray net bir galibiyet aldı. Bence Fenerbahçe şampiyon olur. Yok, zannetmiyorum. Ya bu oyunla çok zor. Nereye kadar götürebilecekler diye düşünüyorum. Yani hem hakem hem oyun. İkisine de nereye kadar gidecek? Nereye kadar ee, gidecek? Günay abi bu operasyonlar daha ne kadar devam edecek demiş. Bilmiyorum. Gelecek sezonu sonrasında değerlendiririz. Yayınlar Günay abim, biz bu sene şampiyonuz ama Beşiktaş'ın ikincilik, ikincilik şansı bitiyor. Fener hakemler tarafından kullanıyor ama sesleri çıkarmıyorlar. Orası da enteresan. Bakın ben e, geçen hafta da yayın yaptığımda dedim ki ya Beşiktaş'ın hakkını da biz savunuyoruz kardeşim. Ya Beşiktaş'ın hakkını Galatasaray taraftarı savunuyor şu an. Ya senin hakkın, puanın yeniliyor. Sen konuşmuyorsun Beşiktaş olarak. Enteresan. Suat Arslanboğa bayramda çocuklara şeker dağıtır gibi e, kart gösterdi Başakşehir topçulara demiş. Katılıyorum Türkiye'de oraya. İyi yayınlar Güney abi, böyle giderse çok kriz olur. Hakemler sayesinde kazandıkları kaçıncı maç demiş. Ya bu karşılaşma için gerçekten samimiyetle söylüyorum. Hakemle kazandığını düşünüyor musunuz Fenerbahçe'nin? Hani samimiyetle soruyorum. Lütfen samimi yazın. Yani gerçekten öyle düşünüyorsanız yazın. Bu karşılaşmada Fenerbahçe'nin hakemle kazandığını düşünüyor musunuz? Buyurun yazın, beraber değerlendirelim. <clears throat> Sonrasında bir açıklamada yok zaten. Açıklamaları da ekrana getirmeyeceğiz. Fenerbahçe'nin açıklamalarını getirecek halimiz yok. Ama biz ne yapacağız sevgili dostlar? Ee, biz adaletli olan tarafız. Adaleti isteyen tarafız sevgili dostlar. Adalet e, herkese lazım olur. Bunu her defasında e, söylemeliydik. Oosterwolde'ydi. Evet, o pozisyon doğru diyorsun. Kırmızı kart görmeliydi. Evet, doğru. Evet demiş mesela Mert Demirel. E, penaltı, kırmızı kart ve uzatma jokerli cepte adamlar isteseler de yaştan kopmuyorlar demiş. Evet, düşünüyorum Başakşehir futbolcu dünyanın kartını gösterdi. Bir de Oosterwolde'ydi değil mi? Kırmızı kart görmesi lazımdı. Oyuncunun e, kaval kemiğine basıyordu. Yanlış hatırlamıyorsam o pozisyonu göz ucuyla gördüm aslında ama bir şeyle ilgileniyordum. Telefonla konuşuyordum galiba o zaman. E, abi yüzde yüz hakem sayesinde kazandı demiş. Böyle yorumlar var. E, güçlü oyun yok ama son dakikalarda iyi bir baskı yapan Fenerbahçe vardı. E, o iyi baskı e, Günay kırmızı kart hatalı demiş. Doğru diyorsun. E, doğru diyorsun. Doğru diyorsun. Ona da katılıyorum. Yani çok hafif bir şeyde hemen kırmızı kart veriliyor. İşte Galatasaray gelince verilmiyor. Bu arada şunu da söyleyelim mi? Bakın Samet Akaydın'ı değerlendirelim. Ne kadar hatalı bir transfer yaptıklarını tekrar da farkına varmışlardır diye düşünüyorum. Yani biz Allah'tan e, Abdülkerim e, Dur, e, Bardakçı'yı almışız. E, biz çok daha keyifliyiz. Daha e, güvenliyiz Abdülkerim'le birlikte. Bakalım. Samet Akaydın'la devam etsinler sevgili dostlar. E, şimdi tabii ben Fenerbahçe maçlarında biliyorsunuz çok fazla yayın yapmıyorum ama bu karşılaşma için yayın kurdum. Kurduğum için de e, yayına girdim. Yaklaşık e, dokuz dakika sonra Sayın Musa Yıldız ekibiyle birlikte yayın olacak. Ben de Fenerbahçe maçından sonra sizlerle birlikte küçük bir canlı yayın gerçekleştirmek istedim. Ee, ben şunu söyleyeceğim. Lütfen Galatasaray şampiyonluğuna inanınız. İnanın ve takımın, bu takımın arkasında durunuz. Ee, net bir şekilde söylüyorum. Ben Galatasaray'ın şampiyon olacağını ve Fenerbahçe'nin bir yerde öyle bir patlayacağını düşünüyorum ki ki o patlama da gerçekleşecek. Patlama derken yani şöyle yani puan kaybedecek ve kötü oyun devam edecek gibi geliyor bana. Benim düşüncem bu şekilde. Yanılıyor da olabilirim. Sizler de benim gibi düşünüyor olabilirsiniz. Ama e, tekrar ediyorum. Ben Galatasaray'ın şampiyon olacağını ve taraftarın e, Galatasaray takımının arkasında olması gerektiğini, algılı operasyonlarına gelmememiz gerektiğini düşünüyorum. Çıkmadan da sizlerin biliyorum ki like atacağınızı da biliyorum. Like atarsanız seviniriz. En azından sonradan izleyen arkadaşlarımız için daha iyi oluyor. Sonradan izlenme alıyoruz. O yüzden like bizim için önemli. Ee, abi bizim maçlarda maç kaybetme kredimiz var. Anlaşıldı. Bunlar Fener'e maç kaybettirmeyecekler. Biz iki tane maç kaybedebiliriz. Bakın iki maç. İki maç kaybedebiliriz. İki kredimiz var bizim. İki maç. Bir de Fenerbahçe maçı oynayacağız son maç.
İki maç kaybedip son maçı oraya gitmek bilemiyorum. Bir sürü senaryo geliyor aklıma. Ama biz puan kaybetmeyelim abi. Biz biz bu şekilde son iki karşılaşmayı önce Karagümrük ardından Fenerbahçe'yi yenelim. Özledim. Allah söyletti. Ee, Beşiktaş'ı yenelim. Sonrasında böyle yapalım. Alalım böyle çayımızı kahvemizi içelim abi. Önemli olan bu. Evet, görüşmek üzere. Yaklaşık sekiz dakika sonra Musa Yıldız yayında olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.